Bölüm başlıyor. Küçük kız. Efendim. Senin, senin odan diğer oda, en son oda, tamam mı? Tamam. Aa, aa, burası benim odam mı ki? Hmm. Uf. Galiba burası benim odam. Bilmiyorum. Sorsam mı? Sorayım. Abi ya. Efendim? O en sonunda kahverengi oda benim mi? Ee, ee, evet senin. Ne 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 ne? Ama <laughs> ben orada mı yaşayacağım? Hmm, ben orada mı yaşayacağım? E, e, evet. Hadi onu da bakayım. T -t -t tamam. <laughs> Sen, sen orada hiç çıkma, tamam mı? Tamam. Ama tatlıymış. Anne. Anne. Efendim kızım. Ee, parka gidelim mi, kampa? Gidelim kızım. Tamam. Baba. Tamam gidelim. Ee, küçük kız gelecek mi? Ee, bilmiyorum ki. Gelmesin daha iyi. Tamam kızım, sen nasıl istiyorsan. Hadi bakalım. Hadi bütün eşyalarınızı toplayın. Tamam mı? Tamam anne. Tamam. Hadi o zaman. Tamam Elif. Tamam. Hadi. Tamam. Sen, sen eşyalarını al Ayşe. Ay Elif. Tamam aldım. Böyle. Allah. Tamam aldım. Ben de alayım dur. Tamamdır. Kızım sen de al. Tamam anne.
Hadi. Tamam. Bismillah. Allah. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Tamam. Ah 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 ah. Bir bakın nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Ay ne bağırıyor burada buradan ya? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ah, ah, ah. Ah, tamam. Hiçbir yere gitmiyoruz. Parka gidiyoruz o kadar. Gelecek mi? E, e, geleceğim. Tamam hadi gel. Nereye gidiyoruz?